İltifat edildiğinde insanlar derler ki estağfurullah. Ben nerede o tarzda bir güzelliğe sahip değilim. Aslında siz bunu iltifat olarak söylüyorsunuz. Bende böyle bir güzellik yok. Bende böyle bir cazibe yok. Bende böyle bir güç, sevgi gücü göremiyorum der bazı insanlar. Bu haram olur. Allah'ın nimetine karşı haşa nankörlük olur. Nimeti reddetmek olur. Halbuki sahibine, asıl sahibine, nimetin kaynağına bir hürmettir bu. Çünkü Ya Rabbi diyorsun, sen ne güzel yarattın diyorsun. Ben ne güzel yarattım demiyorsun. Sen ne güzel yarattın, ne güzel sevgi veriyorsun, ne güzel güce sahipsin. Bütün övgüler sana ait diyorsun. Öbüründe şirk mantığı olduğu için. Adam kendinden güzel olduğunu zannediyor. Kendinden sevgiyi yaşadığını zannediyor. O şirktir o. Şirk zaten haram olan bir fiil. Nimeti bu tarzda inkar etmek de bir tevazu zannediliyor.
Evet, evet.
Güzel ahlak zannediliyor. Adam diyor ne kadar mütevazı diyor. Halbuki orada nankörlük etmiş olur. Nimete karşı nankörlük etmiş olur. Allah'ın güzelliğini, Allah'ın nimetini reddetmiş oluyor. Diyeceksin ki Ya Rabbi sen bütün güce ve kuvvete sahipsin. Nimetin de sahibisin. Sevginin de sahibisin. Senin tecellin olarak bu güzellikleri elde ediyoruz. Sana hamdolsun. Sana şükrolsun diyoruz ve demeliyiz inşallah. Doğrusu budur. Birçok insan bunu yanlış biliyor. Yanlış uyguluyorlar. Ne kadar <laughs> mütevazi insan diyor. Olur mu? Sen nimeti reddediyorsun. Allah'a karşı bir tavır göstermiş olsun. Allah'ın sanatını reddediyorsun. Allah orada çok güzel bir tablo meydana getirmiş. Güzel bir nimet meydana getirmiş. Sen onu komple reddediyorsun. Tevazu adına. Orada aslında yine kendini yüceltme düşüncesi var. Yani hani var ama, bana ait ama ben aksini söylüyorum. Siz anlamaya çalışın. Estağfurullah'ın anlamı da yok orada zaten. Yani Allah'a tövbe ettiği için estağfurullah demiyor. Ya o anlamda demiyor estağfurullah. Bir göya tevazu gösterisi adına yapıyor. Halbuki orada Allah'a karşı yakışıksız bir söz söylemiş oluyor. Allah'ın nimetini reddetmek ne demek?
Göya kendini yüceltmemiş gibi göstertip yüceltmiş oluyor. Halbuki bütün gücü kuvveti Allah'a verirsen, sen hiç olduğunu kabul edersen, bütün iltifatlar, bütün övgüler Allah'a aittir dersen, doğrusunu yapmış olursun. Öbüründe yine kendini gizlice övme mantığı olduğu için, yine gizli şirk olduğu için yine olmaz. Yine yakışıksız, yine samimiyetsiz olur. Doğrusunu bu şekilde değerlendirmek Kur'an'ın ahlakıdır. Kur'an'da gördüğümüz Allah'ın bize lütfettiği ahlaktır.